Merhaba gençler, Unal Yapim olarak yeni bir Team Fortress 2 bölümünden herkese selamlar. Bakalım bu bölümde neler neler yapabileceğim. Biraz çıldırmaya hazır olmalıyız. La iki kişi niye geliyorsunuz? Woo, dön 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 dön. Daha başlamadı bölüm ama heyecan. Şu an 4 dörtlük ilerliyor. <laughs> Öyle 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 başladık abi. Adamlar iyi oynuyor herhalde. Bir önceki el bir deneme girdim. İyiydik, orta derece oynadım ama bakalım şimdi nasıl oynayacağım. Bu seriye devam eder miyim bilmiyorum ama arada koyacağım. Hani istekler çok olmuştu çünkü. Nadir koyarım ama sürekli istemeyin çünkü izlenme az oluyor. O yüzden nadir koyarım diyorum. Fazla izlerse hiç problem değil. Ah, içeri gidecektim almaya ya, alamadım. Sniper niye işe katılıyorsun ki abi?
4, 3, 2.
Daha başlamadı. Orta bölgeyi ele geçiriyormuşuz burada. Oo, helal olsun herif çok iyi yerdeydi. Yalnız patlattılar. İnşallah afık olan yoktur bizde. Doğma süresi çok uzun ya. Oğlum ben seninle uğraşırken kankan geliyor beni vuruyor. Bu yok böyle bir şey ya.
Alert! The control point is being captured.
Herifin 3 canı kaldı ama. Oha, bu ne ya? 3 kişi geldi. Arkadan bir kişi daha geldi. Bu sefer maviler iyi oynuyor. Ulan keşke bir önceki deneme oyunumu koysaydım ha. Ben berbat oynuyorum. Bu oyunu çok az oynayışım yani. Hatta 3. video çekişim ama ilerleyen zamanlarda tabii ki devamı gelir. Oğlum az kalsın ölüyordum ha.
We have secured the control point.
La doldur şunu da hemen öldürek şunu.
The control point is being contested.
Süper ikili katletme. Şimdi ortada duracağım ama adamlar geliyor. Of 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 of. Dikkat çektim büyük ihtimalle ama. Oh, şuradaki canı alalım.
Woo! Adam biri bozuka atıyor. Bize bana mı atıyor, başkasına mı atıyor onu da tam emin olamadığım için. Hop. Süper. Şuradan aldım. Orta şu an bizde değil mi? Yok, maviler. Tamam, bizde duruyormuş. Oo, süpersin moruk. Adam üstten çatır çutur sıkıyordu. Şuradan biri çıkıyor. Nasıl göremiyoruz ya? Vuruyorum adamı. La sıkıştım orada bir yere. Oo, hareket ettirmedi ya. Ama adamı öldürmüşüz. <laughs> Diğer adam vurdu. Yavaş yavaş el gelişmeye başladı ha. Biraz alıştırırsam daha da iyi oynayabilirim büyük ihtimalle. İşte ise elimden gelen en iyisini yapıyorum. Bu arada en yüksek kaliteye aldım ekranı. Fark etmişsinizdir belki. Ama yine de bana birazcık görüntü... La yanıyoruz, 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 yanıyoruz. Oh, tamam, kurtuldum. Hadi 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 hadi. Abi ilerlesene, niye ilerlemiyorsun? Oha, biri orada. Dol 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 dol. Yanıyorum. Oh yeah. La bir atışta hepsi mi kaçar ya? Şuna bak. La bu ne abi? Niye bu kadar kalabalık bunlar? Aa, yandım artık. Abi çok uğraştım ama olmadı ya. Vallahi billahi bayağı uğraştım. Alıyorlar herhalde adamlar da şu anda. Herif kapının önüne kadar gelmiş, bizim orayı yakmaya çalışıyor ha. Enseden patır.
Alert. The control alert. The control point is being contested.
Yeter ya. Artık gelin abi ortaya ya. Aldıydım ne güzel, herifin canı da çok azdı ha. Bu karakteri çok seviyorum. O yüzden bu bölüm bununla oynadım. İkinci bölümde farklı bir şeyler alırız. Biraz bununla devam ettireyim. Abi medik yok ama kaybetmeyi sevmem. O yüzden orta tarafta adam duruyor.
Mission ends in 30 seconds.
Tamam, bu noktayı ele geçirmişiz Allah'tan.
Mission ends in 10 seconds.
Oo, çok çok iyi vurdu ya. Zıplasam kurtulurdum ama zıplayamadım. Herifin 61 health'i kalmış ya. Bir de arkasındayken öldüremedim. Düşün artık. Yaktı, kaç artık, tamam. Abi o yandıktan sonra ölür o. Oo. Pompalısı güzelmiş ha. Komando şey efekti vermişler. Herif zıplarken vurdu lan.
We have lost the control point.
Yandım anam. Yandıktan sonra işte ise bir kişi vurdum herhalde. O yakanı vurdum en son. Bebeğim dayan bebeğim. Geliyor California Beach. Koş bebeğim koş, yoksa öleceğim. Woohoo!
Mission ends in 60 seconds.
Adamın canı çok düşüktü ya. Yanarak öldü, süper. Arkadan birini bulalım. Of, vurdum öldürdüm. Öldüm öldürdüm. <laughs> Ya çakallar ya, çok iyi vuruyorlar. Bize şeyci lazım, roket atarcı lazım. Roket atarcımız yok.
Mission ends in 30 seconds. We have control the control point.
İçeridekileri yıktınız mı? Helal olsun, ilk roundu biz yendik. Bakalım ikinciyi kim yenecek abi. Efsane hareketler ama ha. Oğlum adam neler neler almış ha. Kıyafete bak. Deli gibi oynuyor demek ki.
Fight!
Karşı takımın keşke şeylerini göstertebilse. Dur ya, ya da oradan çıkmayalım.
4, 3,
Bu ne ya, iki kişiymiş buradakiler.
Control point enabled. Move! Alert! The control point is being captured.
Woohoo! Son dakika ama yanıyorum. Kesin öldüm. Öldüm. Elveda abi.
Çok kötü olduk ya. 21 olmuşum. Birinci çıkmış ya bizdeki. Oyundaki bir önceki arkadaş çıkmış. Kilonun çok iyiydi halbuki. Çıkması kötü olmuş. Orta kimde abi? Herif ne şaşırdı ha. Oo, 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 oo. Abi çok kötü öldüm ya.
We have lost control point.
Roket atarcılar havadan anca öyle uçuyor ama. La arkanda la, la arkanda la. 4 canı kaldıydı, ölmüştür büyük ihtimalle. Abi bizdeki oyuncu eksikliği var, böyle bir şey olamaz. Ayıp ediyorsunuz. Ben burada tek savaşıyorum. Abi nasıl olabilir ya? Patır kütür geliyorlar yemin ediyorum. Artık oyuncu değiştireceğim maalesef. Çünkü takım çoğaldı karşı taraf. Roket atar gelsin. Tamamdır. Takım az olduğu için roket atar seçtim. Medik nerede? La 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 yanıyorum, çekil. Ulan o adamı nasıl öldüremedim ya? O kadar roket atar salladım. Erkek olan gelsin ulan. Oo, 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 çok yanımdan kaydı. Ah, tam da şarjörü değiştiriyordum. Bu biraz ağır ya. Ağır karakter ama adamları vurabiliyoruz. Birazcık taramalıya mı geçsem ki acaba? Taramalıya geçelim ya. Ha, takım toplanmış, takım toplanmış. Takım toplanmış, ben kendi karakterimi alıyorum. Abi ben hızlı ve aksiyonlu karakter severim.
Mission ends in 60 seconds.
Nasıl kaçtım? Abi nasıl olur ya? Kaç canı kaldı lan bunun? 30 can kalmış, inanamıyorum. Baya baya vurdum ya. İlk round'u ele geçirdik de adamlar değişince abi bir cortladık dikkat ettiyseniz.
Mission ends in 30 seconds.
Sana o füzeyi yedireceğim, yedireceğim. Şu an o canını ben kapacağım senin. Yardım.
Mission ends in 10 seconds. 5,
Helal be, helal be.
2, 1.
Vah, vah. Uzatma, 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 uzatma.
We have captured the control point.
Come on everybody, come on.
Alert! The control point is being captured.
Hayır, hayır, hayır. Oğlum uzatma süresine bak. Biz daha kötüyüz ha. Çabuk çabuk, adamlar alırsa direkt bitiriyor.
We have lost the control point.
Ya ilk başta ben tektim ya. Abi oyunda bir sıkıntı var. Karşı tarafın böyle şey olması. Az kişiye karşı savaşıyor olmamız çok kötü oldu. Ben tektim o zaman, karşıda 2-3 kişi varken kötüydü. Bizdeki adam çıkmasa iyiydi ya, yenerdik. Evet, son round. Bakalım ne yapacağız. Ya onlar ya biz.
3, 2, 1.
Yaşamak için savaşmalı. Şu takım oturdu abi, problem yok. Yenme ihtimalimiz daha yüksek.
5, 4, 3, 2, 1. Control point enabled. Alert! The control point is being captured.
La buna ne oldu? Bu nasıl can aldı diyorum ben de.
We have secured the control point. Alert! The control point is being captured.
Abi yeter ya, bunun kaç canı kalmış? Allah'ım yine 60 canlarda. Bak bu beni sinirlendiriyor ha. Aslında yenebilirdim de olmadı. Ulan heriflerin ki ben bizimki düşüyor, tamam. 2.20'ye ulaştık. Oh be, sonunda 2.19 süper ha, düşüş. Düşüş. Düş bebeğim.
We have lost the control point.
Aldılarla aldılarla aldılarla, koş da koş da koş.
Ah! Herifin dibine dibine girilir mi ya? Arkadan da bu yakmış zaten. Çok önden gittim ya. Hatalı iş yaptım. İmdat ne hacı? Ortadalar herifler, daha iyi aldılar. Koşun. Abi niye burada ha? Gel.
We have captured the control point.
Tamamdır. Ya o beni çok kötü yakıyor. Arkalarından dolanacağım.
Alert! The control point is being contested.
La öleceğiz az kalsın. Az kalsın ölecektim ya.
We have lost control point.
Sapla sapla. Ha. Allah razı olsun. Ulan bizdeydi bunlar, ne ara yine löpür löpür almışlar.
We have secured the control point.
Uzaktan bir isabet geldi ama. Diğer adam vurur söyleyeceğim.
Alert! The control point is being contested.
Oo. Abi ne yapıyorsunuz ya? Bizden adamlar çıktı bak yine. Sinir oldum ya. Yalnız ortaya bu adam girdi, iyi döşedi.
Mission ends in 60 seconds.
Helal olsun.
We have lost control point.
Lan aldılar yine, aldılar. Hadi hadi hadi. Doğu bebeğim, doğu bebeğim, doğu bebeğim. Ulan herifi vuramadım ha. Yes bebeğim, yes.
Mission ends in 60 seconds.
Helal be. Ortaya alın, ortaya alın.
We have captured the control point.
Kaçıyor.
Ah! Vurun artık şunları ya. Bu sefer sıkıntıya düştük. Ben ölmüşüm Allah'tan. Diğerleri ayakta. Belki alabilirler. 50 kişiyle ikinciyim.
Mission ends in 30 seconds.
Diğer karşı tarafın iki katı yapmışım. Ulan vursana adamı. Allah seni ne yapmasın. Normal niye vurmuyorsun? Koş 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 koş. Taramalının kafasına ben geçiriyorum. Çok iyi oluyor. Tamam, beyninden aldık.
We have lost control point.
Baby bunlardan düşüyor yalnız ha.
Mission ends in 30 seconds.
Hiç bakmıyor. Oo. Abi direkt geldi bitirdi var ya. Ya bu alevli çok tehlikeli ya. Yalnız bizim 13, onların 13 saniyesi.
Mission ends in 10 seconds.
Allah bitiyor. 10 saniyeleri kaldı. Abi ortayı almamız lazım.
5, 4, 3, 2, 1. Over. We have secured. Mission ends in 10 seconds. Alert. The control point is being captured. 5, 4, 3, 2, 1.
Yeah, it's ours now.
Victory.
Yes bebeğim, yes bebeğim. Çıldırdım, çıldırdım. Helal be, yendik vallahi çok iyi oldu. Evet gençler, bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bu oyunu fazla çeken olmadığı için 2017 yılındayız şu anda tabii ki. Eğer olmazsa ben de çekmeye devam ederim. Bu videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olmayı da kesinlikle unutmayın. Başka videolarla yine karşınızda olacağım.